Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Evet, keçimizi görüyorsunuz. Bayağı bir titriyor. Sanki böyle soğukta kalmış, üşümüş gibi. Şöyle görebiliyor musunuz? Kuyruğuna baktığımızda bayağı bir belli oluyor. Arkadaşlar bunun sebebi bu keçimiz çok böyle ürkek bir keçi. Ondan dolayı böyle. Bugün bizim ufaklık beyefendi yanımda. Gel oğlum. Gel büyük babanın yanına geç. Hadi de yem doldurun da gelin. Onu yanımda gördüğü için böyle korkuyor arkadaşlar. Korktuğundan dolayı titriyor. Geç hadi büyük babanın yanına oğlum. Yem getirin bana. Ha? Onu gönderdim bak. Şimdi biraz sonra bu titreme yavaş yavaş kesiliyor. Zaten hayvanın strese girdiği arkadaşlar, yani korktuğu, ürktüğü şuradan belli oluyor. Yem yemiyor. Eğer başınızda böyle şeyler varsa telaş etmeyin. Bunu güzel izlenim yaptığın, yani izlediğiniz zaman, güzel analiz yaptığınız zaman her şey ortaya çıkıyor. Bakın, bak videoyu hiç kesmedim. Titreme neredeyse yani yüzde yetmiş, yüzde seksen kesildi. Zaten yanındaki keçiler de çok huzur vermiyor buna. Yani bunu görmüşken dedim canlı canlı. Şşş, kızım yapma kız. Yapma, bir video çekiyoruz. Allah Allah. Bak yine başladı. Yani bu titreme sebebi arkadaşlar, bunu ben üç dört sefer böyle denedim. Deneyebilirsiniz siz de hayvanlarınızda eğer bu varsa. Sürekli sağımını ben yaptığım için, yemlemesini ben yaptığım için. Ya bazen sağım esnasında yanımda babam bile olsa bu keçide böyle şeyler yaşanıyor. Hatta şu kapıyı şöyle açayım da çok kırmızı oluyor. Heh. Size de şöyle göstermiş olayım yani değerli dostlar. Dediğim gibi bu böyle korkulacak, merak edilecek bir şey değil. Bunu özellikle böyle e, izlediğiniz vakit neyin ne olduğu ortaya çıkacaktır değerli dostlar. Bazen keçiler de bu e, yani bazılarının karakterleri böyle çok ürkek oluyor, çok korkak oluyor. E, korktuğu zaman, ürktüğü zaman titriyor yani, böyle üşüyormuş gibi hayvan. Onda merak edilecek bir şey yok. Yani herhangi bir çaresi de yok arkadaşlar. <laughs> Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.